Çok Müslümancılık oynayamazsınız. Bakın hafta sonunun bence en önemli olayı, bunun altını çiziyorum. En önemli olayı her şeyi kenara atın. Yapay gündem dedikleri ama bence çok önemli bir olay var. Diyanet Başkanım elbette ki A K P'den de talimat alarak ağzına geleni söylüyor. Cuma hutbesinde diyor ki iş yerlerimizdeki mesai saatlerini, okullarımızdaki ders programlarını cuma namazının vaktine göre düzenleyelim. Bu hususta hassas davranmayanlar büyük vebal altındadır. Cuma vaktinde yapılan alışverişler ve elde edilen kazançlar helal değildir. Alenen fetva veriyor. Şimdi bir kere bir, kalmayan laikliğin e, birinci e, olarak ihlalidir. Ali Erbaş her Allah'ın günü suç işliyor. Her Allah'ın günü suç işliyor. Çünkü iki sebepten dolayı suç işliyor. Bir tanesi ahlaki olarak e, suç işliyor. E, önce onu anlamamız gerekiyor. Eğer herhangi bir dinin, herhangi bir mezhebinin böyle bir durumu olursa bu ülkede yaşayan Aleviler, e, Katolikler, Ortodokslar, Museviler dahil olarak hepsinin günlerine, hepsinin inançlarına göre bir değerlendirme yapılması gerekir. Bunun yapılması da alenen Türkiye'nin tuhaf bir din devleti olmasına, laikliğe aykırı olmasına gelir. Bu bir. İki, e, her vicdanlı yurttaş, yani diyelim ki sizin bir pastaneniz var, çalışıyorsunuz. Yanınızdaki adam gelse size dese ki, ya abi ben inançlıyım, e, cuma namazına gideceğim dese, ben sanmıyorum ki Türkiye'deki herhangi birisinin gitme otur çalış diyeceğini. Onu yapan alçaklık eder. Şimdi benim iş yerim olsa, yanımdaki insanlar Alevi, Sünni, Musevi nereden gelirse gelsin. Ya ben inancım için bir saat rica ediyorum dese hemen derim ya. Hemen derim. Yani bir insanın inancından dolayı bir yere, bir yere gidecek ve ben de alçakça o insana olur mu öyle şey diyeceğim. Ulan kendime yakıştıramam. Adamın bir dini var. Adamın bir inancı var. Psikiyatrik olarak, dostluk olarak, insana saygı olarak, insan hakları ne dersen de kalp olarak adama git derim. Be Allah'ın kulları. Bunu yapmayacak alçaklar olabilir. Sadece bu mesele değil. Türkiye'de hemen her meselede yasa olarak kadınların regl, e, ay, aybaşıları e, gibi, e, doğum döneminde erkeklerin de çocuklarıyla bir arada olabilmesi gibi çok daha önemli meseleler varken bunu e, dini inancı olanlara bir alan kazandırmak için değil, basbayağı cumaları tatil, pazarları çalışma günü olarak değiştirme amacıyla yapıyorlar. O zaman da pazar günü kiliseye gidecek olanlar ayağa kalkıp ne yapıyorsunuz dese ne halt edeceksiniz o da belli değil.
Şimdi arkadaşlar bunları niye yapıyorlar? Bir, karşı devrimi tamamlamak için yapıyorlar. Bu çok açık. Cumhuriyetin ve medeniyetin, laikliğin tamamen ortadan kalkması için yapıyorlar. Yoksa ben size söyleyeyim, araştırın bakın, okullarda bir kağıt geliyor. Çocuğunuzun e, namaz saatinde e, işte derste, okulda mı yoksa namaza e, gider mi yerde mi olması izin veriyor musunuz diye bir kağıt var. Zaten cuma namazı için okullarda bir düzenleme yapmışsın. Tamam mı? Zaten bilebildiğim kadarıyla devlet kurumlarında da bu düzenleme var. Bunu niye istiyorsun? Sebep bir, Türkiye'de karşı devrimi tamamlamak, bizi böyle konuşturup tartıştırmak. Daha sonra medyada bize hedef göstermek. Birincisi o. İkincisi niye yapıyorsun? Türkiye her alanda sapır sapır dökülmüş. Ama her alanda. Bir kuruşu kalmamış. Borç alamıyor. Borç alamıyor. E, dövizi yok. Para basarak vaziyeti idare ediyor. Karşısındaki e, muhalefet darmadağın olmamış olsa seçimi kazandıkları halde Eylül'de adamları perişan eder. Ben size başka bir şey söyleyeyim. Bakın çok açık söyleyeyim. Şu tabloda istediği kadar enayi gündem oluştursunlar. Şeyi çağırıp Kılıçdaroğlu, oğlum Ekrem gel. Bak memleket e, perişan halde. Gel şu işi tatlıya bağlayalım. Hep beraber bir e, şey yapalım. Fotoğraf verelim. Ve bu fotoğrafta Türkiye'nin e, bütün her yerini kazanacağımızı söyleyelim. Bu iş bitsin. Sonra kendi sorunlarımızı tartışırız dese. Sarıgül'ün de içinde olduğu bir tabloyla çıksalar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin karşısına aday çıkartmaktan herkes korkar e, yandaşların yanında. Kürtlere Sırrı Süreyya'yı çağırsanız, ya Sırrı Bey biz seni seviyoruz, Serhat'cığım merhaba, sen bizim can dostumuzsun, e, mecliste de varsın, gel şu Kürt hareketini birlikte çözelim ya, bir gövde oluşturalım dese, herhangi bir aday Kürtler artı Cumhuriyet Halk Partisi ile İstanbul'u kazanır. Ekrem oyun bozanlık yapmazsa, Özgür aklını başına almazsa sonuç böyle. Kazandığın günün ertesi günü o iktidar dayanamaz. Bu kadar yıpranmanın, bu kadar ekonomik sıkıntı, hani umut diyorsunuz ya, şeyi geçiyorum. Hani sos, sosyalizm e, ve entelektüel sorunları geçiyorum. Size makul olanı söylüyorum. Ya karşınızdaki iktidar bu seçimi kazandığında pişman vaziyette. Pişman vaziyette. Mehmet Şimşek bu işin içine girdiği için pişman vaziyette. Açık söylüyorum. Mehmet Şimşek telefon açıyor. Balbay açıkladı ve doğru bu haber. Yani bu haber doğru. Balbay telefon şey Mehmet Şimşek TÜİK Başkanı telefon açıyor. Ya diyor Allah aşkına rakamları doğru açıklayın. Biz burada e, değerlendirme yapamıyoruz, siyaset yapamıyoruz diyor. Niye? Bütün rakamlar Türkiye'yi vuruyor. Adam yalan söylüyor. O yalan Mehmet Şimşek'i etkiliyor. Bizim bir şey söylememize gerek yok.
O, o yalan orada büyüyor zaten. Yahu memleket dökülmüş, TÜİK dökülmüş, Şimşek perişan, hazine perişan, Gaye Hanım'la Mehmet geldiğine e, bin pişman. Türkiye'nin her tarafında, sokaklarında görüyorsunuz kavgalar çıkıyor. Göçmenlerin bu e, ucuz iş gücü diye e, meselesi hiç tartışılmıyor. Ama gelin görün ki göçmenler artık toplumun içerisinde başka bir durum aldılar. Gettolaştılar. Ellerinde silah var. Var yani o silahlar. Gösteriyorlar ve insanlar korkuyor. Şimdi böyle bir tabloda, böyle bir tabloda meseleyi ortaya koymak için Türkiye'de bizim solcuların bazıları diyor ki bu göçmenler yoksul falan filan. Evet, mesele o değil ki. Mesele şu, bu yoksul göçmen olanları, yani Türkiye'ye gelme konusunda başka gerekçesi olanları toplumla birlikte e, iktisadi alanda nerede tutuyorsun? Sadece ucuz iş gücü olarak var. E, sen ekmek adına bir lokma ekmek kazanan adamı orada tutuyorsun. E, ertesi gün çoluğu çocuğu hiçbir şey vermiyorsun. Çoğunun kimliği yok, kaydı kuydu yok. Bu insanları nasıl diyelim ki topluma entegre edeceksin? Bu arada entegre etmen gereken insan da on milyon. Bunu hiçbir ülke taşıyamaz. Acayip bir şey bu yani. Dünyada kendi nüfusunun sekizde biri oranında bir yılda göçmen olan bir ülke var mı bilmiyorum. Ama aldığın göçmenle ilgili olarak bir planlaman yoksa falan, e, bambaşka bir durum olur. Bugün bir hesapta gördüm. E, Esad bu göçmenlerle uzlaşacak, Türkiye'de iç savaş çıkartacak diyor. Böyle bir şey aradığını zannetmiyorum. Ama Türkiye içerisindeki bu grupların çok önemli bir kısmının Özgür Suriye Ordusu'nun adını değiştirerek Türkiye içinde de güçlü olduklarını biliyorum. Ve bütün bunlar olurken arkadaşlar, bütün bunlar olurken Hatay'da su yok. Ya depremin kaçıncı ayı? Altıncı ayı galiba. E, altı Şubat günü meydana gelen altıncı ayında, evet. Su, barınma, sağlık, eğitim, hijyen, ilaçlama, elektrik yok. Yani bir insanın yaşaması için hiçbir şey yok. Kaldı ki Türkiye'de yani e, her gün şey söylüyor hoca e, Naci Görür. Ya diyor arkadaş, bu iş böyle giderse İstanbul'da iki buçuk milyon insan ölümle burun buruna gelecek. Ben de hep şey söylemiştim. Hayatta kalmak ölmekten daha büyük bir sorun haline gelecek. Hayatta kalmak daha büyük sorun haline. Hatırlarsınız fareler ortaya çıkıyor, beslenme olanakları yok, gideceğiniz yer yok. Herhangi bir şehirde olandan çok daha çok daha tehlikeli bu hal. Nisan Dobi'yi alsana. Dışarı çıkmak istiyor. Kusura bakmayın e, Nisan'a de. Şimdi e, böyle bir tablo var. Ya sallasan, sallasan gidecek bir iktidar var. Ve sen buna uygun değilsin.